Na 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 na. Bugün harika bir gün. Oh, erkenden kalktım bugün çünkü kardeşim Cindy geliyor. Onunla çok güzel bir gün geçireceğiz. Önce kahvaltı yapacağız. Ah, her şeyi hazırladım sayılır. Ekmeklerim hazır, sofram hazır, omletim bile hazır. Peynirlerimi de buraya koyayım. Ah, çok güzel. Şimdi gidip kızımı uyartmalıyım. Teyzesi geleceği için o da çok heyecanlıydı. Hemen gideyim. Kızım, hadi kalk bakalım. Sabah oldu. Aa, anneciğim. Aa, teyzem mi geldi yoksa? Henüz gelmedi uykucu, hadi kalk bakalım. Aa, biraz daha yatsaydım. Gelince kalkardım. Ama bana yardım etmelisin. Birazdan gelir, hem hazırlanalım. Doğru söylüyorsun anneciğim. Tamam, ben bir elimi yüzümü yıkayayım, yatağımı toplayayım, gelirim anneciğim. Tamam canım kızım. Ay çok heyecanlıyım. Sabah erkenden kalkıp çoğu şeyi hazırladım sayılır zaten. Aa, ben de çok heyecanlıyım anneciğim. Cindy teyzemi çok özledim. Evet kızım. Ben mutfağa gideyim. Bik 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 bik. Aa, bakayım şöyle bir eksik bir şey olmasın. Ekmeklerimi de şuraya koymuştum, evet. Aa, ama burada bir tane peynir var. Bir tane daha olması gerekiyordu. Daha yeni kestim. Bıçağım da burada. Aa, Allah Allah. Kızım, bir bakar mısın? Efendim anneciğim. Daha yatağımı toplayamadım. Neden çağırdın? Cindy teyzem mi geldi? Hayır kızım, burada bir peynir vardı. Sen almış olabilir misin acaba? Hayır anneciğim, biliyorsun ki ben yeni kalktım. Aa, ben de senden sonra bir odama uğramıştım. Aa, bizden başka kimse yok ki ama. Ama ben çok eminim ya. 2 tane kesmiştim. Bilmiyorum anneciğim. Belki unutmuşsundur. Ben işlerimi halledip geleyim, olur mu? Tamam kızım. Hadi sen git, Allah Allah. Ben de bir elimi yüzümü yıkasam iyi olacak. Evet anneciğim. Bik, bik, bik.
Ay, elimi yüzümü yıkadım, hazırım. Aa, olamaz. Olamaz, bu evde çok garip şeyler oluyor. Burada bir peynir parçası daha olması lazımdı. Nereye gitti o? Şu etrafa bakmalıyım. Bu ne? Peynir kırıntıları var. Her yere dökülmüş. Aa, olamaz. Kızım! Kızım! Buraya gelir misin? Anneciğim ne oldu? Kızım bakar mısın etrafa? Hep peynir kırıntısı olmuş. Peynir yine yok ortalıkta. Sen almış olabilir misin acaba? Hayır anneciğim, biliyorsun elimi yüzümü yıkayacağım dedim. Ben içerideydim. Sonra da odama gittim. Ah, ya bu evde bugün çok garip şeyler oluyor. Hiçbir anlam veremiyorum. Peynir nereye gidiyor? O neydi şimdi? Bir ses mi duydum ben? Yo, dışarıdan geliyordur anneciğim. Ay. Bik bik. Aa, yine duydum sanki. Bu sefer ben de duydum galiba. Anne beni kucağına al. Yoksa aklıma gelen şey mi? İnanamıyorum, olamaz. Ah, bik bik. Ah, anne bu neyin sesi olabilir? Anne beni sıkı sıkı tut, sakın yere bırakma. Kızım yere falan bırakmam. Zaten kendim zor duruyorum, hiçbir yere gidemem. Dikkatlice dolabın içine, arkasına bakayım. Yoksa bu ne anne yoksa? Evimizde ne var? Galiba bir fare olabilir ama emin değilim. Aa, şu dolabın arkasına bakalım yavaşça. Aa, burada bir şey yok. Bik bik bik. Ah, kızım sen odana git en iyisi, ben bir arayayım. Anne inşallah fare yoktur. Bakacağım, hadi git. Aa, masanın altına bakayım. Ah, masanın altında da yok. Ah, bakayım. Dolabın arkasında yoktu. İyice bakayım. Aa, yoksa... Aa, bik bik. Aa, inanamıyorum, olamaz. Aa, fare var, fare var. Kızım fare var. Anne ne yapacağız? Ah, bilmiyorum anne, arkana saklandım. Kızım sakin ol. Tamam, buraya gelemez herhalde. Uf ya. Sindy gelecekti bugün. Çok güzel hazırlanmıştık. Nereden çıktı şimdi bu? Sil tamton, sil tamton. Ah, Sindy geldi galiba. Hemen ben gidip kapıyı açayım. Aa, anne ben burada bekleyeceğim. Tamam kızım. Sindy gelmiş olmalı. Hello şekerim, ben geldim. Aa, o da ne? Senin kedin mi var? Evet. Bu benim kedim Pati.
Miau. Aa, Pati ne oluyor? Atladı. Ah, çok sevindim biliyor musun? Neden sevindim? Aa, Pati. Miau. Aa, bak dolabı neleri dağıttınız siz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyor bu? Pati gelir misin buraya? Miau, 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 miau. Püf. Miau, miau, miau. Aa, gitti, gitti, gördüm gitti. Oley, gitti. Gitti, çok sevindim. Ne oluyor? Kim gitti ayol? Hiçbir şey anlamadım doğrusu. Bu evde bugün sabah bir tane fare gördük ve çok korktuk Cindy. Ah kardeşim Barbie, gerçekten mi? Niye söylemedin? Daha erken gelmeye çalışırdım. Biz de sabah fark ettik. Kızım gelebilirsin. Oo, anneciğim ama fare var, ben oraya gelmek istemiyorum. Kızım fare gitti gitti, gel. Aa, anne bunu nasıl yaptınız? Kızım bak burada kim var? Cindy teyze. Ve Pati. Aa, Pati mi? Evet benim kedim canım. Pati fareyi kaçırdı galiba. Miau. Canım Patim benim. Aferin sana güzel Pati. Aa, miau. Akıllı pisicik. Aferin sana. Ah Cindy teyzeciğim. Çok sevindim. İyi ki geldin. <laughs> Canım benim. Kardeşim iyi ki geldin. Hadi kahvaltımızı yapalım biz en iyisi. Ah böylelikle fareden de kurtulmuş olduk. Biraz mutfağı toplamamız gerekecek ama ah buraları temizlememiz lazım. Mutfak birbirine girdi. Ne yapacağım ben şimdi? Merak etme kardeşim. Ben sana yardım ederim. Ben de anneciğim. <laughs>